Selamlar. Bilecik Söğüt'ten devam ediyorum bugün. Arazim 4257 metrekare. Çok güzel bir arazi. Gerçekten mükemmel bir arazi. Şu ana asfalt Bilecik'ten Söğüt yoluna girdikten sonra Geçitli köyüne gelen ana asfalt arkadaşlar. Geçitli köyü buradan görünmüyor. Hemen virajı dönünce sol tarafta 300 metre ileride. Köye çok, çok yakın bir yer. Ova burası. Burada kıvırcık, meyve bahçeleri, kiraz, sebze. Ya istediğiniz her türlü sebzeyi, meyveyi bu ovanın içerisinde yetiştirebilirsiniz. Çok güzel bir havası var ve her yeri su. Arazimin girişi buradan, hemen alttan yolu görüyorsunuz. Yol böyle şuradan kıvrılıyor. Bu şekilde geliyorsunuz. Buradan içeri girdiğiniz zaman bu kanallar eski sulama kanalları arkadaşlar. Artık bunlar kullanılmıyor. Eskiden sulama kanalları bunlardı. Tabii şimdi artık depolar yapıldı. Direkt barajdan çakmayla veriyorlar suyu arazilere. Bunlar tulumba sistemi. Eski sistem kullanılmıyor artık. Buradan girdiğiniz arabanızı isterseniz buraya park edebiliyorsunuz ya da isterseniz buradan böyle bir viraj var. Yukarıda park edebilirsiniz. Ben burayı sevdim. Buraya park ettim aracımı. Sol taraf kadastro yoludur. Arazim kadastro yoluna cephe. Şimdi arkadaşlar bazı müşterilerimiz diyor ki ya arada kanal var, nasıl cephe oluyor? Arada devlete ait hali arazi veya kanal olduğu zaman sizin arazinizde o devlete ait hali arazi veyahut da kanalla bitişik olduğu zaman otomatikman siz kadastro yoluna cephe olmuş oluyorsunuz. Çünkü bu başkasına ait bir arazi değil. Kadastro yolu da devletin yolu arazisi. Bu eskiden kullanılan su kanalları da devletin arazisi. Yani bir şey değişmiyor arkadaşlar. Şimdi bir durduralım bakın. Evet, aracımı aşağıda bıraktım. Yaklaşık bir 15-20 metre yürüdüm. Arazinin tam şu anda ortasına geldim. Arazide mükemmel bir manzara eğimi var arkadaşlar. Yani şimdi bazı müşterimiz eğim var. Eğim olur. Bu arazi eğim olmasa bu arazi değerli olmaz. Bu arazide tatlı bir eğim var. Bu da manzara eğimidir. Yani siz bu araziye değer katan bu arazinin yüksekliğidir arkadaşlar. Yani çukurda olsa bu arazi bu kadar değerli bir arazi olmaz açıkçası. Mükemmel manzara sahip. Önü açık, asla kapanmaz. Ön tarafımız asfalt. Ulaşımı çok rahat. Aracınızı hemen bir 15 metre aşağıda bırakabilirsiniz.
Arkadaşlar arazide çok güzel ağaç var. Onu söyleyeyim. Yani güzel ağaç var arazide. İyi para. Taş var. Bu da para. Yani şu taşla taş ev bile yapılabilir. Ya bu taşı almaya kalksınız, sırf nakliyesine bu taşın 60-70 bin lira para harcarsınız. Sadece nakliyesine yani. Öyle söyleyeyim size. Arazi her şekliyle, her şeyiyle, zeminiyle, içindekilerle, ulaşımıyla, yani her şekilde zengin bir arazi.